Merhaba. İyi de Elif görünüyor da sen hiç görünmüyorsun. <laughs> Sana da merhaba. Dur kamerayı değiştireyim, dur dur.
Merhaba.
Bekleyin bakayım.
Merhaba.
Heh, şimdi oldu işte. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi de şu sağ taraftan gün ışığı geliyor oradan. <laughs> Oradan gün ışığı geliyor ama ışık normal.
Çünkü pencere.
Normal görünüyorsunuz şimdi. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Elif'e var. Sürpriz.
Evet.
Kapatmana gerek var mı? Var. Var var var. Kapat kapat kapat.
Var var, kapak var.
Biz arkadaşlar bunu daha önce alacaktık ama bir türlü denk gelmedi. Bakalım. Açmadan tahmin et bakayım. Şöyle dokun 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 tahmin et. Bakıyorsun.
Hayır.
Bakıyorsun. <laughs> Aç aç, tamam tamam aç hadi. Tahmin edemeyeceksin. Anladım ki tahmin edemeyeceksin.
Wow, Barbie house.
Barbie.
Chelsea havuz.
Barbie Chelsea havuz.
Küçük kardeş.
Chelsea'nin biz başka neyini almıştık?
F.
Parkı almıştık.
Park.
Park, park.
F.
Park, ev, bir de arkadaşıyla beraber bir tane Chelsea vardı.
Evet.
Onu açmadık da. Açtık mı?
Baba.
Pasta.
Aa evet evet, bravo bravo bravo. Çok tebrik ediyorum seni. Bu Barbie'nin, Chelsea'nin havuzu ve simidi de var Chelsea'nin.
Evet.
Can simidi de var.
Evet.
Hadi açalım bakalım, nereden açacağız?
Ben hangisini biz aldık?
Aa, burada hepsi var değil mi onların?
Aa.
Evet.
Göster bakayım hangisini biz aldık.
Biz bunu aldık.
Evi aldık mı Lera?
Evet.
Ha.
Evet.
Ve bunu aldık.
Onu aldık.
Ve bunu.
Parkı aldık. Atı almadık değil mi?
Evet.
Yok.
Ama bu havuz da yok burada.
Arkadaş yok.
Havuz da yok bizim değil mi? Havuz da burada göstermiyor.
Evet.
Evet.
Demek ki burada göstermediği başka şeyler de olabilir.
Evet, çünkü burada var.
Çünkü burada.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi.
Açalım bakalım ne çıkacak. Bu bence Barbie'nin kendi havuzu vardı, hatırlıyor musunuz? Bizde var. Ona çok benziyor ama biraz daha küçük olabilir sadece.
Ama baba, kedicik, Barbie havuz.
Bilemiyorum. Evet, nerede o minikler? Nerede o minikler? Arkadaşlar minikler Barbie'nin havuzunun içine kaka yapmıştı.
Koyun.
Tuvalet değil, kaka yaptı. Nasıl yaptılar bilmiyoruz arkadaşlar. Onların tuvaletine giden bir tane kapı var. Büyük ihtimalle orasını kapalı tuttuk. O zaman gitmişler oraya kaka yapmışlar. Gördük ve şok olduk. Taş kağıt makas yaptık. Lera temizledi. <laughs> Lera temizledi. Ama Allah'tan 3 günden beri arkadaşlar minikler hep dışarıda.
Çok güzel.
<laughs> Hiç içeri girmek için uğraşmıyorlar. Dışarıya, hatta evlerinden bir tanesini dışarıya çıkardık onların.
Evet.
Onun için hep dışarıda. O bizim eski evde kalıyorlar. O dışarıya çıkardığım evde de kalmıyorlar. Eski evde kalıyorlar hep. Yemeklerini bile artık orada yiyorlar. Buraya koyduk, yemek için bile girmiyorlar içeriye. Onun için ben de dedim garanti olsun, dışarıya çıkardım.
Ben kesin.
Chelsea'nin mayosu da var. Bak mayolu Chelsea.
Evet.
Dur bir saniye.
Wow.
Diye bir şey var.
Çok tatlı, çok güzel.
Aa, çok güzel gerçekten.
Güneş burada.
Bakayım.
Ben de size
Şöyle bakalım.
Ben ve ana. Ve ana tuvalet yaptı beni bebeklerle.
Ne?
Evet.
Teşekkür ediyorum Elif açıklaman için.
Elif'in Barbie elbisi.
Aa, Barbie. Aa, bu havuz farklıymış.
Evet.
Bu havuz biraz daha farklı diğerinden.
Aa,
Daha derin.
Ne?
Made in Endonezya.
bilmiyorum. Aa, nerede? Burada.
Hı?
Bak burada.
Bakayım.
Hı.
Hop, bir saniye.
Tamam.
Aa, bunu buraya evet yanına sıkıştıracaksın.
Evet.
Sonra da yukarıdan böyle koyacaksın.
Hı.
Şöyle yan tarafına takabilirsin. Yani bu artık büyük montajlara alıştığımız için bu montaj bana çok kolay geliyor.
Bana.
Ama yok bir şey yok burada.
He?
Bardak. Bardak yok. Bardak.
Nasıl yok? Çıkmadı içinden. Var mı yoksa? İçindedir belki de.
Ha, var var var. Burada var.
Ha, var mı?
Evet. Onun bir hayvanı var.
Aa, bu Barbie kokteyl şeyleri. Barbie'nin kendisinin şeyiyle. Ha yok, aynı değil, farklı bunlar.
Evet.
Chelsea'ninkiler biraz daha ufak.
Portakal meyvesi.
Şortlu. O saçları çok güzelmiş ama Chelsea'nin.
Evet.
Bak bir de papyon var bak. Erkek gibi papyonu var. Çok şeker.
Hayır, ya oboya yüzüyor.
Baba, burada.
Kaydırağı da var. Ha o da mı öyle? Yukarıda mı duracak? Dur ben yapayım, ben yapayım dur.
Evet.
Evet.
Garantiye alalım. Dur bakalım şöyle.
Bak baba.
Hop! Yok olmadı. Niye olmuyor ki bu? Ha Lera bu sıkışmıyor. Bu böyle kalıyor. Böyle bırakıyorsun sadece. Tamam hayır böyle bırakıyorsun işte. Anladın mı?
Olmaz.
Evet olur olur. Yani daha böyle bunu sıkacak bir yeri yok ki burada. Tutacak bir şey yok. Kelepçesi yok.
Stabil değil.
Hayır. Yani stabil işte bu kadar stabil. Anlıyor musun? Böyle bırakıyorsun böyle.
Çok enteresan.
Niye enteresan canım? Normal. Bak. Bence çok güzel oldu.
Kırmızı.
Bence çok güzel.
Ama su yok.
Dur bakayım Elif. Bakayım.
Nerede su?
Aa su yok. Kafası acıyacak şimdi oradan düşünce Elif. He?
Nerede su?
Nerede?
Hadi su istersen hadi su getireyim gelelim. Hadi.
Tamam, ben.
Evet.
Heh.
Nerede su?
Oo, sen de garantiye alıyorsun kendini bakıyorum Lera
Nerede su?
Tabii ki.
Nerede su?
kirlenmesin hiçbir yer diye.
Nerede su?
He?
Nerede su?
Su.
Suyu dökecek şimdi anne işte.
Geliyor.
Şöyle yapayım ben sizi yukarıdan göstereyim.
Su, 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 su.
Daha güzel. O tam ona göre geldi.
Ha, çok güzel.
Su.
Bakayım.
Kaya.
Kayacak mı? E direkt bir baksaydı Elif. Bir baksaydı bakalım su soğuk mu değil mi? Aa, çok soğukmuş su. Gördün mü bak soğukmuş. Girmek istemiyor. Hadi Elif ben gidiyorum. Ben girmeyeceğim suya.
Su gitti.
Su çok soğukmuş. Girmek istemedi.
Oo, saçlarını ıslatmasaydı bari, toplasaydın saçlarını Elif. Hı? Saçları ıslanırsa olmaz. Chelsea'nin başka bize hangi arkadaşları var?
Unuttum. Elif çıkar.
Getirsene Elif diğer Chelsea'leri de beraber yüzsünler. Bakayım.
Evet.
Bu Chelsea, o da arkadaşı değil mi? Arkadaşının ismi ne? Bakayım.
Küçük Barbie.
Aynı mı Elif onlar? Ver bakayım.
Hayır, bu Chelsea değil.
Bu da Chelsea kızım, nasıl değil? Baksana aynı ikisi de.
Hayır, bu onun arkadaşı Chelsea.
Hayır, bu Chelsea.
Arkadaş.
Hayır o Chelsea. Baksana.
Hayır, yok, onu açık saçlarla kahverengi değil.
Baksana aynı kızım ya. Aa, biraz renk farkı var, evet doğru söylüyorsun.
Kahverengi değil baba.
Aa, bunda da mayo var. Bu da yüzebilir o zaman.
Evet.
Al, düşmesin mayosu. Al, bunda şortu var Chelsea'nin de.
Olur. Mayo var.
Heh. Aa, bunda da var mayo. Üçü de mayolu gelmiş. Hazırlıklı gelmişler Elif üçü de. Heh.
Ama bu çıkartacağız.
Kavga etmesinler ama yüzmek için Elif.
Evet.
Kavga etmesinler yüzmek için.
Ben de gideceğim su. Oh.
Oo, soğuk, çok soğuk.
Ay çok güzel.
Ben hazır.
La la la. Minisla.
Ben şöyle alttan çekeyim, daha güzel görünüyorlar.
Portakal meyve suyu istiyorsun.
<laughs> O meyve suyu içmeye mi geldi buraya? He? Bunun ismini biliyor musunuz? Siz de hemen saçlarını ıslatıyorsunuz ya.
Tabii ki.
Bak saçlarını ıslatmayacaksınız. Şunu şöyle yapacağız bak. Heh.
La la.
Şu şöyle eline girecek bu kokteyl.
Çok güzel su.
Böyle duracak. Ve bu havuzun kenarında kokteylini içiyor olacak. Bak.
Ben istiyorum.
Hatta şöyle olsun. Şuradan tutunsun kenara. He. Şöyle dursana ablacığım ya.
Çıkartamıyorum.
Heh. Niye durmuyor Elif bu normal? Şöyle o zaman. Şöyle dursun. Saçlarıyla tutunsun kenardan.
Ben bunu giyeceğim.
Heh. O, bu Chelsea değil mi?
Hayır.
Evet, bu Chelsea.
Chelsea, hayır.
Aa, Chelsea'nin gözlüğü de var.
Hayır, ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu Chelsea değil.
E sen de hepsine Chelsea değil, Chelsea değil diyorsun. Chelsea'nin kendisi nerede?
Onun açık saçları var.
E tamam işte bu işte kızım, söylüyorum ya sana.
Hayır. Sarı saçlar.
Sarı saçlar baba.
Bu.
Evet. Chelsea o mu? Yani Chelsea bu mu yani?
İşte. Evet.
Evet.
E bu o zaman işte.
Evet. Ve bu.
E bu da Chelsea o zaman.
Sarı. Evet.
Ben de Chelsea o sanıyorum.
La la la. Çok güzelsin.
Boyları aynı mı bunların? Üçü de şeyle gelmiş.
Bakın.
<laughs>
Şöyle şöyle şuraya tutunsun. Kenara tutunsun. Heh, saçlarıyla tutunuyorlar. Havuz yalnız bunlara küçük geldi. Elif.
Evet.
Barbie'nin havuzu daha büyük.
Yazın bunu çıkartmak lazım.
Ama bak.
Hayır, Barbie'nin havuzu değil o. Barbie'nin evindeki havuz. Bir de ayrıca bizde bir tane daha havuz var ya.
Evet, evet, evet.
O havuzdan bahsediyorum ben.
Garaj, garaj.
Garajdaki havuzda kaka yaptılar.
Oh, çok güzel.
<laughs> Çok çok güzel. Harbiden güzel güzel yüzüyorlar ama. Biraz daha geniş olsa havuz daha iyi olacakmış. 3 kişiye 3 tane Chelsea şeye Barbie'ye küçük. Normal Barbie hiç yüzemez bunun içinde, değil mi? Kaydır bakayım Elif, kayıyorlar mı?
La la la.
Sen kaydırıyor musun, hoplatıyor musun Elif ya? He? Kaysın. Babacığım şöyle kaydırsana bak, ben kaydırayım bak. Hop, nereye koyacağız? Şöyle. Heh. Bak şimdi.
La la la.
Bak şimdi bak bak. Ben kaydıracağım bak. Hangisini kaydırayım?
Çok güzel.
Dur. Ama kolları şey olduğu için.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Dur. Ama benim sıramdı. Bir saniye.
Beni sıra.
Benim sıramdı. Kaysın o zaman normal.
Çok güzel.
Dur.
Artık.
Bir de ben kaydırabilir miyim şimdi? Saçları da ıslandı.
Evet.
Hepsinin saçları ıslandı. Dur bakayım. Geliyor. Onları çek oradan. Onların üzerine gelecek şimdi. 1, 2, 3. Kaymadı. Saçları ıslandığı için saçları tuttu. Merdivenden çıkması da çok zor ya. Bu merdiven çok dik yapmışlar. Bebişler orada düşebilir. Ver bakayım.
La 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 la.
Bir tane. Saçlarını bone takmak lazım Elif bunların.
Ama bu ne yok?
Boneleri yok değil mi? Lay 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 lom, lay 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 lom. Hoppa. Hop. O senin diğer Chelsea'ler doldurdu içine Elif.
La la. La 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 la.
Güzel. Güzel gerçekten. Ama bizde iki tane daha var ben biliyorum Chelsea'nin bebekten. Onları bulamadınız.
F
Parkın içinde, o kutunun içinde o. Anladım, kutunun içinde.
ve F.
Ve ev var.
La la la.
İyi, onlarla daha sonra oyun yaparız ama Barbie'nin kendi havuzunu getirelim buraya, tamam mı? Hadi arkadaşlara da bay bay yapalım.
La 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 la.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın, sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz size.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz. La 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 la.
<laughs> Kapatmadım daha.